Değerli dava arkadaşlarım, buradan aynı zamanda aziz milletimle ne var ne yok paylaşacağım. Uğradığımız ağır haksızlıkları birer birer anlatacağım. Aynı şekilde vefakar, cefakar, fedakar camiamıza, milliyetçi ülkücü hareketin her onurlu ve şerefli mensubuna sesleneceğim. Milliyetçi Hareket Partisi fena fit millet, fena fit devlettir. Yani milletinde ve devletinde erimiş, bu uğurda her meşakkati göze almış bir kahramanlık mefkuresidir. Allah'ın dağına göre kar verdiğini biliyorum. Dağ başlarında dumansız olmadığının bilincindeyim. 30 Aralık 2022 Cuma günü Ankara'nın Çukurhünkar semtinde hunhar bir suikast vuku buldu. Bu kanlı olay gerçekleşir gerçekleşmez perde arkasının aralanması, sislerin dağılması, önünün ve arkasının aydınlığa kavuşması amacıyla sabır ve sebatla beklemeye koyulduk. Adli ve idari soruşturma sürecinin teferruatla ve titizlikle yapılabilmesi maksadıyla her gelişmeyi yakından takibe başladık. Zira ortada güpegündüz işlenmiş bir cinayet vardı. Dibi görünmeyen kuyudan su içmediğimiz, bilmediğimiz göle girmeyeceğimiz herkesin malumudur. Ancak kanlı saldırı gerçekleştikten hemen sonra adeta tek bir merkezden emir almışçasına Milliyetçi Hareket Partisi'ne organize ve örgütlü bir saldırı ivme alarak hız kazandı, sürekli olarak da kamçılanıp körüklendi. Tüm FETÖ'cüler partimize karşı algı operasyonları kanalıyla yeni bir kalkışma başlattılar. Cinayetin gölgesi birdenbire Milliyetçi Hareket Partisi'ne düşürülmek istendi. Bir iç hesaplaşmanın olduğu devamlı surette iddia edilip gündemde tutuldu. Böyle zamanlar duygusal taşkınlığın akli melekeleri kilitlediği kaotik ve kargaşa zamanlarıdır. Ve dikkat, temkin, tedbir, sabır, uyanıklık şarttır. Üstelik bu sıkıntılarla karılmış zamanlar fitnenin sadağından çıkmış ok gibi sağa sola saplanmak için hedef aradığı alacakaranlık zamanlarıdır. İmam Şafii'ye sormuşlar, fitne zamanı hakkı tutanları nasıl anlarsınız? Cevap vermiş, düşman okunu takip ediniz, o size hak ehline götürür.
Biz de bu manevi öğüde riayet ederek düşman oklarını takip ettik. Nihayetinde tehlikeyi sezdik, hücumu gördük. Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkü Ocakları ile en küçük bağ ve bağlantısı olması şöyle dursun. Devamlı kundaklayıp kurutmaya çalışan etki ajanları, içimizden devşirmiş siyaset artıkları, Halkın Demokrasi Partisi'nden CHP'sine, komünistten bölücüsüne, FETÖ'cüsünden PKK'lısına kadar tüm şirket ve nefret odakları bizi cinayetle aynı karede göstermek gibi vahim bir günaha ortak oldular. Hiç kimse aklından çıkarmasın. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz, unutamaz, unutmayacak. Adına zafer denilen yenilmiş ve casusların şebekesine dönmüş marjinal bir partinin ümitsiz vakası, hepimiz katilin olduğunu, kim olduğunu biliyoruz açıklamasıyla Cumhuriyet savcılarının görev alanına giren bir açıklamada bulundu. Bu istihbarat fosiline bildiklerini sormak kuşkusuz şerefli Türk savcılarının ana görevi olduğunu buradan hatırlatmak, gereğinin yapılmasını istemek hem çağrım hem de görevimdir. Şimdi de parti binalarına yerli ve milli katil kim yazılı afişler asacak kadar küçülüp yerin dibine geçtiler. Cinayeti müfterilik şovuna dönüştüren, itibar cellatlığını pusula yapan, Cumhur İttifakı'nı sarsmayı ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne anılan saldırıyla irtibatlandırmak için binlerce FETÖ hesabı açıldı. Pensilvanya menşeli ve merkezli sosyal medya saldırıları yoğun olarak yaşandı, yaşatıldı. Azılı MHP düşmanları gün be gün bu konuyu gerçek mecrasından saptırarak siyasi bir hesaplaşmaya çevirdiler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yuvalanan terör seviciler soru önergesi vererek meseleyi iyice kanatmayı ve karıştırmayı denediler. Sosyal medyada yakalanan cinayet faillerinin ifade tutanakları kripto damar vasıtasıyla devamlı servis edildi.
Bir yumrukla adeta ağaç devirmenin çabasına giren akıl, vicdan ve izan özgürlük, insanlık fukaraları ortalığa döküldü. Aleyhimize aslı astar olmayan itibar ve itham dolu düzmece iddialar, başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere diğer zillet partilerinin, teröristlerin, bölücülerin, küreselcilerin, kozmopolit mankurtların, tescilli devlet ve millet muhaliflerinin eline tutuşturulup tıpkı suç örgütlerine sözcülük yaptıkları gibi meseleyi sahiplenmeleri için siyasi iklim ve istismar ortamı açıldı. Biz damgalı itirafçıları, bunlara figüranlık yapan onursuzları tanıyoruz. Nefesimizle de enselerinde olduğumuzu ifade ediyoruz. Milletvekilimiz ahlaksızca suçlandı. Başkanlık divanı üyesi arkadaşlarım töhmet altında bırakıldı. Ülkü Ocakları hain bir kuşatmaya alındı. Milliyetçi Hareket Partisi'ne cinayetin ihale edilmesi amacıyla şiddetli bir cephe açılıp ittifakla harekete geçildi. Ne tuhaf ki ülkücüyü öteki gören, Mehmetçik katilleriyle el birliği yapan Kılıçdaroğlu da geçen hafta paylaştığı bir sosyal medya mesajıyla suskunluğumuzun nedenini sorma gereği duydu. Hazreti Mevlana'nın dediği, aynen dediği gibi, suskunluğumuz asaletimizdendir. Lakin bir lafa bakarız, laf mı diye, bir de söyleyene bakarız, adam mı diye. Edebimiz el vermez edepsizlik edene. Susmak en güzel cevap ebedi elden gidene. Sayın Kılıçdaroğlu, suskun değilim. Sadece Firavun taktiklerinizi, edepsiz imalarınızı, seviyesiz ithamlarınızı seyredip gerekli notlarımı aldım, alıyorum. Bu siyaset deposu gençlerimizin mafyacılık oynadığını, onları teslim etmem gerektiğini, gündemdeki meseleyi 3-5 torbacıyla da geçiştirmeyeceğimi ileri sürdü. Neyi kastettiği ayan beyan ortaya çıkmış oldu. Bak Sayın Kılıçdaroğlu, senin sağında solunda, yanında yörende konuşlanan teröristlerle ülkücü Türk gençliğini sakın ola karıştırma. Aymazlığına düşme. Bu gaflete kapılma.
Sen her şeyinle zaten teslim olmuşsun. Sen ihanete el sallamış bir kimliksizsin. Azılı katillerin dümen suyuna çoktan girmişsin. Bizim aramızda senin bildiğin ve yakın mesai içinde olduğun tiplerden tek bir genç yoktur, olmamıştır, olmayacaktır. Her bir ülkücü genç, Türk İslam ülküsünün örnek bir şahsiyeti, davasının yılmaz bekçisidir. Her bir genç kardeşim imanlı, kanaatkar, berrak, fikirli, elmas gibi pırıl pırıl, keskin görüşlü, kıvrak zekalı, milletimizin derin ve saf kültürüyle mücehhez, insan sevgisiyle, dopdolu asaletiyle, efendiliğiyle, aynı zamanda delikanlılığıyla, engin kültürüyle bu çağın imrenilecek değerlisi. Ülkücü Türk gençliği, vatanın ve milletin içinde bulunduğu şartları bir varoluş mücadelesi olduğunu bilerek Akif'in, Asım'ın nesli dediğine, dinine, milliyetine, kültürüne, tarihine sonuna kadar bağlı bir gençliktir. Bizim zamanı geldiğinde teslim edeceğimiz sadece Allah'a can borcumuzdur. Kılıçdaroğlu, şayet yüreğin varsa, gözün kesiyorsa buraya gel. Tek bir evladımı al da senin ciğerinin kaç okka ettiğini göreyim. PKK'nın boyunduruğuna girmiş bir partinin siyasi bölücülüğü bağrından çıkarıp Türkiye'nin başına bela etmiş kuluçka bir siyasetin bize parmak sallayıp sütten çıkmış ak kaşık pozu vermesi milletimizin aklıyla ve ferasetiyle alay etmektir. Çünkü CHP demek HDP ve PKK ile koyun koyuna yatan parti demektir. Böylesi tezgahlara karnımız toktur, CHP'yi bilen bilir, Milliyetçi Hareket Partisi'ni de bilen bilir.
Elinde ülkücü kan olanlardan, ülkücüye en ağır bühtan ve küfrü reva görenlerden ne duyacağımız ne de öğreneceğimiz bir şey vardır. Geçtiğimiz yıl siyasi cinayet iddiasında bulunan Kılıçdaroğlu neleri bildiğini, kimlerin kulağına ne fısıldadığını, muhtemel istikrarsızlık sarmalında kendisine hangi görevin verildiğini açıklamak durumundadır. Kılıçdaroğlu'nun aklından 12 Eylül öncesinin tekrar vasat bulması geçiyorsa, bunun için baskı altındaysa diyeceğim odur ki telkinlere ve teşvik edici kışkırtmalara kapalıyız. Ancak vatanın, milletin ve devletin varlığı, birliği ve selameti için de hiçbir fedakarlıktan kaçınmayız. Milliyetçi Hareket Partisi'ni uyuşturucu çeteleriyle, kiralık tetikçilerle, torbacılarla, cinayet örgütleriyle eşitlemeye, bir göstermeye, aynı kazana atmaya niyetlenmiş, buna heves etmiş kim varsa şerefsiz kere şerefsizdir. Bizim üzerimize kan sıçratmak, katil yaftası vurmak, sokağa çıkmamızı tahrik etmek, Türkiye'yi bir kavga iklimine çekmek için el avuşturan kim varsa şerefsiz kere şerefsizdir. Milliyetçi ülkücü harekete çirkefçe çamur atıp 2023 seçimlerini Zillet İttifakı'nın lehine dönüştürmek için ganimet avcılığına soyunanlar şerefsiz kere şerefsizdir. FETÖ ile Pensilvanya'da işbirliği yapıp Türkiye'de Milliyetçi Hareket'in üzerine saldırmak isteyen kim varsa şerefsiz oğlu şerefsizdir. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle muvaffak olamayacaklardır. Oyuna gelmeyeceğiz, tuzağa düşmeyeceğiz. Biz kaybedilmiş bir medeniyeti tekrar tesis edecek iman erleriyiz. Lider ülke Türkiye'nin umudu ve ufku olan Cumhur İttifakıyız. Ölüsüyle, dirisiyle, sözüyle, duruşuyla, tavrıyla, tarzıyla, şekliyle, şemaliyle düşmana ganimet olanları iki cihanda da affetmeyeceğiz, haklarımızı helal etmeyeceğiz.
Şu paylaşım söz mecelle kuralıdır. Defi mazarrat celbi mefait menafidedir, evladır. Yani zararları def etmek, faydalara talip olmaktan daha iyidir. Bir diğer mecelle kuralı da şudur. Zararla izale olunur. Yani zararın giderilmesi de ancak usulü dairesinde olmalıdır. Milliyetçi Hareket Partisi dört bir koldan süregelen nifak saldırısını, bundan kaynaklı zararlı akımları ve aktörleri muhakkak def edecek, şerefli mazisini ve mücadele geleneği de heba ettirmeyecektir. Vatansızların taşlamasıyla kervanın yolundan geri döndüğünü nerede görülmüştür? Biz bir işin önüne değil, arkasına ve sonuna bakarız. Şimdi bakıyoruz, bütün kirli çamaşırları, hasmane bağlantıları, FETÖ operasyonunu, gavur uzantılarını, batıda esir düşmüş mihrakları birer birer teşhis ediyoruz. Büyük Türk düşünürü Yusuf Has Hacip diyor ki, her sözü dinle, hemen inanma. Gönül sırrını açma, sıkıca sakla. Doğru ol, dürüst davran, iki dünyayı da kazanır doğru olan. Gönlümüzü de, dilimizi de doğru tutuyoruz. Ve Allah'tan niyaz ediyoruz ki temennimizden çıkarken canımız şehadet ile kesilsin son nefesimiz. Değerli milletvekilleri, gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi muazzez bir huyu vardır. O zaman geldiğinde saldırganların koro halinde zehir saçan müfterilerin bilmiyorduk, farkında değildik, kullanılmışız, kandırılmışız, hatta hata etmişiz, pişmanız demelerine hiç kimse aldırış etmeyecektir. Bunların yaptıklarını ne yarına ne de yanlarına bırakacağız. Bizi cinayete karıştırmak için tezvirat üretenleri hem Allah'a hem de hukuka havale etmek vazifemizdir. İşleyen yargı sonucunu sabırla bekleyip suikastın maksat ve motivasyonunun iç örgüsünü tam anlamıyla görmek kanaatimce en doğru olanıdır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurumsal ve tüzel kişiliğini bu cinayetle irtibatlandıranlar iddialarını ispat etmezlerse şerefsizdir ve onların peşlerini asla bırakmayacağımızı bilmelerinde yarar vardır.
Değerli arkadaşlarım, genel başkan olarak sorumluluk taşıdığım süre içerisinde kendimde sır olarak sakladığım görevden alma nedenlerini yeri geldiğinde paylaşırım. Onlara şu an yandaşlık yapmış görev kaçkınlarını da o zaman tekrar hatırlatırım. Hayatları boyunca bir ülküdaşımızın elinden tutmamış, şehitlerimize rahmet okumamış, hayrı dokunmamış, dokunaklı ve güzel bir söze tesadüf edilmemiş, acımızın ve sevincimizin içinde yer almamış ne kadar haşerat varsa cinayeti malzeme olarak kullanmaktadır. Diyor ya merhum Ziya Paşa, ne günlere kaldık ey gazi hünkâr, katır mühürdar oldu, eşek defterdar. Merhum Kazım Karabekir Paşa'nın dediği gibi, öyle puslu ki hava, şeytan bile Müslüman mintanı giyiyor. Mezar başında video çekip yayınlayanlar, sürekli ajitasyon yapanlar, gözyaşı dökerken kayda aldıranlar esasen fırsatçı vampirlerdir. Ülkücülükle alakaları yoktur. Bizim vampirlerle işimiz olmayacaktır. Yurt dışında kaçak halde bulunan hainlerin, organize suç örgütü mensuplarının, mafyatik yapılanmaların, bunlara yardım ve yataklık yapan esfele safillerin iki elimizle yakalarından tutacağımız günler de uzak değildir. Alan aldı oyuna gitti, çoban aldı koyuna gitti demeyeceğiz. Hakkımızı, hasiyetimizi ve hukukumuzu ziyan ettirmeyeceğiz. Ayrıca Milliyetçi Hareket Partisi'ni mafyayla ilişkilendirmek başlı başına bir cürümdür, cinnettir. Ülkücünün mafyası olmaz, mafyadan ülkücü olmaz. Ülkücüden olsa olsa vatan ve millet için delikanlı olur. Müfteriden ülkücü olmaz. Ülkücüden iftira ve gıybet duyulamaz. Bilmeyenlere hatırlatırım ki davamız mazlumların iç çekişidir. Davamız hak arayanların içkin sesidir. Davamız Türklüğün bayraktarıdır. Davamız hak yoludur, hakikat yoludur, Allah yoludur.
Bu dava güneşi mazlum milletin, bu dava her şeyden çetin, bu yolda dert, hüzün, gurbet bizimdir. Gerek İbn Sina, gerekse İbn Rüşd İslam felsefesinde doruk isimler arasındaydı. Bu iki büyük düşünür, aklın ve ahlakın doğru ve gerçek olanı kavradığını iddia etmişlerdi. Dürüst yönetimin temeli olarak da meşruiyet ve ahlaki sağlamlılığı göstermişlerdi. Adaleti ise toplumsal dirliğin ve düzenin esası görmüşlerdi. Bu dirlik ve düzenin özü ise insanın edep anlayışında gizliydi. Mevlana'dan Hacı Bektaş'a, Tapduk Emre'den Yunus'a birlik ve düzen ruhu edep ya yahu olarak ifade edilmişti. Diyor ya Yunus, gezdim Halep Şam, eyledim ilmi talep, meğer ilim bir hiçmiş, illa edep, illa edep. Edep, nefsini tanıyıp haddini bilmektir. Edep, kul olduğunu anlayıp Cenab-ı Allah'a yönelmektir. Edep, kibri kırıp tevazuya sarılmaktır. Edep, hayali ve vefalı olmaktır. Kısaca edep, güzel ahlaktır. Milliyetçi Hareket edeplidir. Bundan mülhem de güzel ahlakla bezenmiştir. Hazreti Mevla ne kadar da anlamlı söylemiş. Aklım kalbime iman nedir diye sordu. Kalbim ise aklımın kulağına eğilerek iman edeptir dedi. İmansızlara itibarımız yoktur. Türk düşmanlarının kara kampanyalarına inanacak tek bir dava arkadaşım yoktur, olmayacaktır. Muhterem arkadaşlarım, bildiğimiz ayranı bilmediğimiz yoğurda hiç değişmedik. Özü itibariyle bizden olmayıp, biz gibi davranmayıp, anılarımızı, acılarımızı, bizi biz yapan hasletleri siyasi ve dünyevi çıkarlarına alet edenlere karşı her zaman dikkatli, şuurlu ve uyanık olduk.